Merhaba YouTube insanları. Bugün yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Bugün bir tane kesintisiz güç kaynağı satın aldım Amazon üzerinden. Yerli bir üreticiye ait bu. Powerful diye bir kesintisiz güç kaynağı. Bunun açılımını, kurulumunu yapacağım. Alma nedenim bulunduğum yerde çok elektrik kesintisi yaşanıyordu. Sitemizde gerçi jeneratör var ama birkaç saniye kesintiden sonra devreye giriyor ve o sırada da bütün elektronik cihazlar, bilgisayar kendini kapatmış oluyor ki bu güvenlikli bir şey değil, yani dosyalarınıza zarar verebilir, güç kaynağınızı, anakartınızı yakabilir. O yüzden böyle bir çözüm arayışına girmiştim ve yerli bir güç kaynağı olan bu Powerful sanırım 1000 VA 600 watt olan bu güç kaynağını aldım. Şimdi kutusundan çıkarıyorum. Ürünümüz bu. Şimdi kutuyu açmaya başlıyorum. Kullanım kitapçığı çıkmış içerisinden. Şimdi aleti çıkaralım. Evet. Ürünümüz bu. Etiketini de sökelim. Arkasını da göstereyim. Giriş ve çıkışları var. Şuradan bağlıyoruz. Şimdi bunu biraz şarj edeceğim ve bilgisayara bağlayacağım. Umarım işimize yarayacak. Şimdi kesintisiz güç kaynağını şebeke elektriğine bağladım.
Ve çalıştırdım. Çalıştırdığı zaman normal ışığı yanıyor. Normal ışığının yanması demek şebekeden gelen elektriği direkt veriyorum demek. Şunlar da yanıp sönüyordu. Bunlar içindeki bataryaların ne kadar dolu olduğunu gösteren semboller. Şu an dördü de yanıyor. Bir deneme yapacağım. Şimdi anahtarlı prizin anahtarını kapatacağım. Bakalım bilgisayar kapanacak mı? Kapatıyorum şu an. Evet, devreye girdi ama bilgisayar şu an hala çalışıyor. İşte bu bize bilgisayarı kapatmamız için bir süre tanıyor. O sürede de işte bilgisayarımızı kapatıp işte donanımımızın zarar görmesini engelleyebiliyoruz. Hem de işte kullandığımız dosyaları kurtarabiliyoruz. Şuna bir kere bastığınız zaman bu bip sesini de susturuyor alet. Güvenli bir şekilde bilgisayarı kapamış bulunmaktayım. Yani işe yarıyor şu an için.